Merhaba arkadaşlar, ULİT'in 23. yaş gününe özel düzenlenen bu etkinlikte bizlere sunulan sorulardan kendime 4 tane soru seçtim. Bunları sizlerle birlikte cevaplandırmak istiyorum. ULİT'i 3 kelimeyle tanımlar mısın? Aile, dostluk ve üniversite yıllarımda kendime yaptığım en büyük yatırım olarak tanımlayabilirim.
Samimi, yararlı ve aktif demek istiyorum.
Fedakarlık, azim ve dayanışma.
Tecrübe, arkadaşlık ve fırsat diyebilirim. Tecrübe adına sayılabilecek bir sürü madde var aslında ama benim için önemli olan şunlardı. Ders çalışmak dışında bir çalışma disiplinine sahip olmak ve farklı fikirlerle bir arada çalışmayı öğrenmek. Ve yani bunları yaparken aslında attığım her adımı eğlenerek atmak, isteyerek yapmak güzel bir şanstı. Arkadaşlık içinse şöyle diyebilirim, yani o dönemde çalışmaktan büyük zevk aldığım insanlarla tanıştım, arkadaşlarım oldu. Ama bunun dışında mezun olduktan sonra da hala iletişimde olduğum, bir şeyler paylaşabildiğim, hala hayatımda olan insanlarla tanışmış olmak çok önemli benim için. Bunlara genel olarak dönüp baktığımda da ULİT hayatımın her alanında güzel bir fırsat diyebilirim.
Samimiyet, disiplin ve organizasyon. ULİT standart bir öğrenci topluluğundan ziyade yaptığı etkinliklerde organizasyon yöntemleriyle ve disipliniyle çok ayrı bir yerdedir.
1. Sorumluluk. 2. Ekip ruhu. 3. Öğrenmek.
Aile, kariyer ve kırmızı.
Benim için birincisi aile diyebilirim. Fedakarlık ve ULİT'e olan bağlılık, aidiyet duygusu diyebilirim.
ULİT'le unutamadığınız etkinlik veya organizasyon. Bence geçen sene yapılan 15. PBYSK gerçekten çok yararlı ve etkili bir etkinlikti benim için. Tekrar teşekkür etmek istiyorum burada.
2019-2020 döneminde yönetim kurulunda yer aldım. Dolayısıyla bu dönemdeki her etkinliğin bende yeri ayrıdır ama bir tanesini kayıracak olursam 8. girişimcilik.
Geçirdim ULİT'te. İlk dönemimde en iyi yapılan etkinlik bana göre benim yaptığım 13. reklamcılık ve pazarlama günleriydi. İkinci dönemimde Mustafa'nın da başkanlığında olduğu dönemde kendi yaptığım sektörler kongresi de çok iyi bir etkinlikti. Diğerlerinin üzerine kendi yaptığım derken Hüseyin'le birlikte yaptığımız sektörler kongresi de diğer etkinliklerin üzerine çıkan bir etkinlikti. Ama son dönemim için yapılan en iyi etkinlik hangisi diye sorarsanız girişimcilik ve inovasyon zirvesini kendi nazarında gerçekten çok iyi gerçekleştirdiğimizi, çok iyi organize olduğumuzu ve çok iyi bir etkinlik yaptığımızı düşünüyorum.
Geçen yıl düzenlenen Günübirlik Eskişehir gezisi, Sarar'ın fabrikasını görmüştük. Onun dışında Eskişehir'i gezmiştik. Oldukça eğlenceli ve verimli geçen bir gündü.
ULİT'in unutamadığım etkinliği geçen yıl düzenlenen 15. PBYSK'ydı. Gelen konuşmacılar, sponsorlar, her şey dört dörtlüktü diyebilirim.
Etkinlik seçmek çok zor. Hepsinde bir emek var. Hepsinin çok bambaşka hikayesi var. Ama iki tane söyleyecek olursam 15. PBSK 8. girişimcilik etkinlikleri çok başarılıydı.
Her dönemin kendine göre zorlukları olmuştur. Toplumumuzun sahip olduğu imkanlar çerçevesinde o dönemki ekip en iyi etkinliği çıkarmak için elinden gelenin fazlasını yaptığına eminiz. Bizim dönemimizde ULİT'e Türkiye'de hiçbir toplulukta olmayan ISO 9001 kalite belgesi aldırmak için bütün altyapısını oluşturup iç tetkik sürecinden geçtik. Çok büyük emekler verilerek yapıldığı için bizim için en iyisi diyebiliriz. İkinci olarak da birincisini düzenlediğimiz girişimcilik günleri şu an girişimcilik zirvesi adıyla anılıyor.
En iyisi olarak ayrıştırmayayım ama unutamadım dersek 12. PBSK koordinatörlüğünde üstlendiğim 12. PBSK olabilir.
Katıldığım ilk PBYSK, yani 15. PBYSK diyebilirim, fuayesiyle ve konuşmacılığıyla öne çıkan bir etkinlikti. Çok da güzel geçti.
En sevdiğiniz hoca kimdir? En sevdiğim hoca Gökhan Hoca. Dersleri dolu dolu ve oldukça verimli geçmektedir. Derste verdiği örnekler sayesinde ve kendi enerjisiyle birlikte eğitim öğretim hayatımız renklenmektedir.
Topluluğumuzda danışman hocası olan Gökhan hocamız.
Profesör Doktor Mehmet Er Yılmaz.
Gökhan Şenol.
Tabii ki de Gökhan Şenol, kendisi ayrıyetten de topluluk danışmanımız olur. Çok selamlar buradan.
Yemekhanedeki en sevdiğiniz, unutamadığınız yemek neydi? Ekşili köfte.
Tantuni çok severim. ULİT'in profesyonel iş hayatınız için kazandırdığı en önemli şey neydi? Kesinlikle network.
Galiba topluluk önünde konuşma, heyecan kontrolü, stres yönetimi olabilir. Bunlar şu andaki iş hayatımda da gerçekten işe yarayan özellikler.
İyi bir network. ULİT ile unutamadığınız, en çok eğlendiğiniz anınız neydi? Genel olarak etkinlik sonrası yapılan eğlenceler.
Buna kesinlikle geçen yıl düzenlenen after party diyebilirim. Gerçekten hayatımda unutamayacağım en eğlenceli anlardan bir tanesiydi.
İlk kendi dönemimde yönetim kurulunda olduğumda ING Bank'tan sonra bir Anadolu Efes Spor Kulübü'nün Euroleague maçına konuk olarak gitmiştik. Ve o Euroleague maçını, basketbol maçını hiç unutamıyorum. Yani tek sorsanız teknik gezi olarak ya da organizasyon olarak aklına ne gelir diye ben bunu söylemek istedim. Bu geliyor çünkü benim aklıma ilk olarak.
Bence toplantılarımız, yoğunluğumuz, her şekilde samimi ve keyifli bir hale getirmemiz, yani her anımız diyebilirim.
Çok an var ama en eğlendiğim sanırım çatı katında PlayStation turnuvası.
ULİT'le en çok PBYSK'da eğlendim. Çünkü görev dağılımı olsun, o sıra konuşmacılarla tanışmak olsun gerçekten çok iyi, unutulmaz ve eğlenceli.
Uludağ Üniversitesi'nin en sevdiğiniz özelliği neydi? Kampüsümüzü seviyorum. Doğayla iç içeyiz.
Büyük bir kampüse sahip olmamız, iyi bir yemekhanemizin olması ve tabii ki de ULİT.
ULİT'in size kazandırdığı 3 önemli özellik nelerdir? İnsanlarla daha kolay iletişim kurabiliyorum. Daha planlı yaşamayı öğrendim. En önemlisi ön yargılarımı yok ettim diyecek kadar azalttım.
ULİT bana en başta başarı odaklı ilerlemeyi, araştırmacı ruhlu ve aktif bir birey olma fırsatı kazandırdı.
Öncelikle özgüven aşılaması, kriz yönetimlerinde profesyonellik diyebilirim ve hani cesaret, yüzlerce kişinin önünde rahatlıkla konuşabilme ve kendinizi anlatabilme diyebilirim.
En çok zorlandığınız ders neydi ve hangi hocaydı? Ben 4 yıl İktisat 2 aldım. <laughs> En çok zorlandığım ders oydu sanırım. Hoca da bütün İktisat 2 veren hocaların hepsini denemiştim sırayla.
Kesinlikle muhasebe ve Ümit Hoca.
Düzenlenen organizasyonda unutamadığım konuşmacısı Sayın Mintex kurucusu Özkan İlman'dı. Kendisi gayet sıcakkanlı ve sempatik biriydi.
Ben 8. girişimcilikteki Özkan İrman'ı sunumu dolayısıyla hem duygusal anlamda hem de öğreticilik anlamında unutamıyorum.
Bunu tek bir kişiyle sınırlandırmak elbette çok zor ama Özkan İrman. En sevdiğim hoca ise Bilçin Meydan.
En başta tabii ki patronum olan Emine Donur. 8. Girişimcilik İnovasyon Zirvesi'nden. Onun dışında İpek Özgü'den olabilir. Evet. Emin abi ve İpek Özgü'den.
11. PBYSK'ydı. Saadettin Saran okula helikopterle gelmişti. Bizde çok büyük bir etki yaratmıştı. Çok mutlu olmuştuk diyebilirim.
ULİT'i diğer topluluklardan ayıran en önemli özellik bence içerisinde barındırdığı birlik beraberlik duygusu olabilir. Yani en azından ben en başta bunun için katılmıştım.
Bence samimi ve sıcak bir ortamın olması ve gelişime ve başarıya odaklı bir topluluk olması diye düşünüyorum.
Aslında ben bizleri bir kovandaki arılara benzetiyorum. Bizler planlıyız, hırslıyız, en önemlisi çok uyumluyuz.
Aidiyet, aile diyebilirim.
Aslında her şey ULİT'i diğer topluluklardan ayırır. Hani biz hep daha iyiydik, daha güzeldik. Öyle söyleyebilirim. İçerisindeki yapı, İşimizi çok önemsememiz, layıkıyla yapmamız, benim nazarımda bunlar hep önemli şeylerdi. Bunlar bizi hep ayırırdı, daha öne geçirirdi diyebilirim.
Bizim için en önemli şey ULİT'i diğer topluluklardan ayıran vefadır. Geçmişine bağlılığıdır. Emek veren herkesin yıllar geçse de bu toplulukta isminin anıldığıdır. Bu güzel oluşumda geçmişinde var olmaktan çok mutluyuz. İyi ki doğdun ULİT, iyi ki varsın.